Evet arkadaşlar, herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. 1 Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Bugün 1 Mayıs, 1 Mayıs'ta bu videoyu çekiyorum. Şimdi ne çalacağız? Arkadaşlar Sarı Gelin çalacağız. Bu da kemana çok yakışan, özdeşleşen bir parça arkadaşlar. Çok zor mu? Çok zor değil. Ritmi 18'lik bir ritim, yani 18'lik bir ritim olduğu için normalde ritmik olarak not okumakta zorlanıyoruz ama şöyle ben bunu 6 dörtlük olarak yazdım kolay okunsun diye. Şimdi arkadaşlar parçada ilk olarak susla başlıyoruz. Bu parçanın başındaki sus olayını daha önceden anlatmıştım. Tekrar üstünden bir daha geçeyim. Arkadaşlar parçanın başındaki sus yanınızda bir eşlik enstrümanı varsa o zaman önem kazanıyor. Ama tek başına çalacaksanız mesela hazır diyelim. Mesela ben başlıyorum. Başında bir sus yapıp yapmadığımı anlamadınız. Ama bir eşlik enstrümanı olsaydı atıyorum o mesela 3, 4, bam diye bir ses verip ondan sonra benim girmem gerekecekti. Eğer aynı anda girseydik o zaman ritim kaçardı arkadaşlar. O yüzden bir eşlik enstrümanı varsa, yani biriyle beraber çalıyorsanız başındaki sus önemli. Ama solo çalıyorsanız dediğim gibi kendi içinizden sus deyip girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk ölçüye bakıyorum. İlk ölçünün solfejini yapıyorum. Sol, la, la, mi direkt yapıyorum. Bakın. Mi nerede? Hatta la ile mi'ye ben beraber basıyorum ki parmağımı alttan yukarı falan geçirmek zorluğunu yaşamayayım. Ne yaptım? Sol, la, la, mi, sol, la, la, mi. Devam ediyorum. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi. Evet. Baştan buraya kadar bir daha geldim. Sol, la, la, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi. Evet, bir kere daha geldim. Sol, la, la, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Re, mi, re, do, do, si, do, re derken arkadaşlar, şimdi bu konuya da değinelim. Şimdi eğer türkü gibi çalmak istiyorsanız arkadaşlar, si'leriniz koma si dediğim, yani hangi parçada anlatmıştım? Hangi parçada anlatmıştım? Vurgunda anlatmıştım galiba. Si'lerinizi biraz daha geri çekiyordunuz değil mi arkadaşlar? Ne si bemol ne si natürel. Ama bu parça çokça batılı, yani batı formatıyla çalan, batı müziği keman sanatçılarının da çaldığı bir parça olduğu için arkadaşlar, Yani oraya doğru da kayan bir parça olduğu için si'leri çoğu natürel basar. Ama türkü gibi çalacaksanız eğer şöyle bir tını oluşuyor. Bakın bir dinleyin. Gördünüz mü? Yani si'lerin biraz daha pes basıyorum. Ama dediğim gibi biz şu an yeni batı müziği ile eğitim alan öğrenciler için çektiğimizi varsayarsak si'lerimizi do'nun dibinde, yani natürel si basıyoruz. Evet, baştan buraya kadar çaldım. Sol, la, la, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, mi, re, do, do, si, do, re. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Do, re, do, si. Şimdi si'lerinizi arkadaşlar dediğim gibi do'nun yanında basıyorsunuz fakat dördüncü parmağınızı burada aktif olarak kullanmanız lazım ki o bütünlük bozulmasın. Evet, baştan buraya kadar geldim. Sol, la, la, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, mi, re, do, do, si, do, re, 4, do, re, do, si, si, la, si, do, si, do, la, la dedim ve geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ikincisinde de aslında aynı şeyi çalacağım. Sadece parçanın başında sol, la, la, mi yapmıştım. Bunda sol, la, la, sol yapacağım. Hangi sol? İlk başladığım sol kalın sol, sol, la, la diğer sol dediğim sol re telinde üçüncü parmağım. Yani evet. Sol, la, la. Şöyle yapalım. Sol, la, la, sol, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, re, do, si, si, la, si, do, si, do, la, la. Evet, ilk satırla ikinci satır arasında arkadaşlar sadece o baştaki birincisi mi, ikincisi sol. Sadece bu var. Başka hiçbir değişiklik yok. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi si, do, re, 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 do, re, do, re, mi. Şimdi si, do, re, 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 do, Do, re, mi, la. Şimdi o la yerine genelde notalarda es görürsünüz arkadaşlar ama bana eksik geliyor oradaki es. Yani re, do, re, mi, sus. Yani re, do, re, mi'den sonra mesela atıyorum tek başınıza çalıyorsunuz. Şöyle bir tını oluşuyor bakın. Ama ben bunu böyle doldursam daha güzel. Değil mi? Köprü oluyor. O yüzden ben oraya sus koymadım, la koydum arkadaşlar. Şimdi bu satırın başından bir daha geliyorum. Si, do, re, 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 do, re, do, re, mi, la, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, do, re, mi, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, re, do, si, si, la, si, do, si, do, la, la. Evet arkadaşlar, bu do, re, mi, fa, mi, re'den aldığım kısım ikinci satırla, birinci satırın ikinci ölçüsünden itibaren dediğim gibi aynı. Aslında parça sizin maksimum 5-10 dakikanızı alacak bir çalışma potansiyeline sahip bir parça arkadaşlar. Zor olan şeyler yok. Sadece hangi notayı uzatıp hangi notayı kısaltacağınızı iyi dinlemelisiniz arkadaşlar. Bir de dördüncü parmak kullanımından kaçtığınızı düşünüyorum. Dördüncü parmak kullanmaktan kaçmayın arkadaşlar. Çünkü şu, yani şöyle düşünün. Mesela bak bu daha yumuşak geliyor. Değil de. O yüzden arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey dördüncü parmağınızı aktif olarak kullanmak. Mesela şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam dördüncü parmağım bastığında parmağım bükülüyor. Parmağım yetişmiyor. Elim küçük, şöyle böyle. Şimdi arkadaşlar benim elim çok küçüktür. Herkes bunu söyler yani sadece ben değil. Ben basabiliyorsam siz de gayet rahat basabilirsiniz. Şimdi dördüncü parmağımı nasıl basacağım? Arkadaşlar mesela do bastınız. İlk mesela parmağınız yetişmiyor diyelim. Siz buraya basın. Yavaş yavaş bak bunu ileri doğru do'larınızı kaldırmadan bu şekilde antrenman yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunlar da sonuçta bir kas, bu ulaşacaktır yani oraya. Hadi yani ben tekniğinizin yanlış olduğundan dolayı yetişmediğini düşünüyorum. Ama normalde biraz zorlamanız lazım. Eğer doğru bastığınızda, doğru tuttuğunuza inanıyorsanız dördüncü parmağınızı bu şekilde böyle uzatmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Uzar da. O yüzden parçalarda arkadaşlar boş telden ziyade biraz daha şey kullanmalısınız. Dördüncü parmaklarınızı aktif olarak kullanmalısınız. Emin olun ki çalışınız değişir. Bu önemli bir konu.
Evet arkadaşlar, bu parçada söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videonun altına link bırakıyorum. Direkt abone ol linki. Onu de tıklarsanız arkadaşlar direkt abone olabilirsiniz. Önemli bizim için. Dediğim gibi her geçen gün ailemiz büyüyor. Her şeyden parça çalmaya çalışıyorum. Şimdi yakında teknik de anlatmaya başlayacağım ama şöyle biraz daha toplanalım istiyorum. Şöyle biraz daha keman severler, merak edenler böyle iyice otursun ki yakında da YouTube canlı yayınlarına başlayacağım. Özellikle arkadaşlar kafamdaki en büyük şey bu. Yani abone olmaktan vesaire vesaire değil de canlı yayın açarak orada birebir soracağınız sorulara görüntülü, videolu anında cevap vermek istiyorum. O yüzden şöyle bir biraz daha büyüyelim, canlı yayınlara başlayacağız. Hiç olmazsa haftada bir kere böyle toplu, böyle bir saatlik, bir iki saatlik böyle oradan daha faydalı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bu arada keman alt çizgi öğreniyorum. Keman öğreniyorum ama kemanla öğreniyorum arasında alt çizgi var. Böyle de bir Instagram sayfası açtım arkadaşlar. Notaların bazılarını da oraya da atıyorum. Pratik bilgiler vermeye çalışıyorum. Orayı da şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Keman öğreniyorum ama oyla öğreniyorum gibi düşünün. Arada da alt çizgi var. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın.